CGM tren kafilesi. CGM Spor pardon. Treni Enis bozdu.
Antalya'da çok heyecanlıyım. Taraftarın önünde maçı yenip taraftarımı gururlandırmak istiyorum. Maçı yenmek istiyoruz takımca.
Peki takımına güveniyor musun?
Evet, her zaman takımıma güveniyorum.
Teşekkür ederim abi.
Yeneceğiz diye düşünüyorum inşallah.
Peki takımına güveniyor musun?
Çok.
Takımına güveniyor musun?
Tabii ki de güveniyorum.
Nasıl bir hedefleriniz var buradan sonra? Şampiyon olmak gibi.
Şampiyon. Önce şampiyon olacağız. Hatay'a mutlulukla döneceğiz.
Tamam Çağan, teşekkür ederim.
Al arkayı. Sencer. Aferin Buğra, aferin adam al. Önünde gör adamı. Gör adamı. Mert, Mert dışarıya bak. Evet. Kay. Gel. Sencer yaklaş Sencer.
Takip et, takip et, takip et. Korkma. Takip et. Oyna, oyna. Rüzgar hadi Rüzgar. Git. Mustafa'ya doğru. Çık kale çık. Mustafa'ya doğru. Rüzgar hadi Rüzgar. Git takip et Rüzgar, eliyle alamaz. Tamam tamam. Sektirme. Konuş. Ne oldu? Ne oldu? Kamera gitmiş.
Yok, kamera değil de ben abi kenara koydum da şey dedi ki abi kırılırsa falan.
Lan bir şey olmaz. Bu tarafa, ileri doğru. Git git yaz, git yaz, %100 yaz. Bırakma, bırakma. Korkma. Aferin. Adam al. Yaz. Yaz adam al. Çık öne çık. Aferin. Sencer bırakma. Aferin Sencer. Aferin. Bırakma Sencer. Bırakmayın. Çıkar. Mustafa'ya doğru. Git Mustafa git. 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 Hızlı Buğra, hızlı Buğra. Mert, Mert, Mert. Şut çekebilirsin. Bekle. Evet, git Mustafa. Gel Mustafa hadi. Ya daha sert, daha sert. Dön Buğra. Kale çık kale. Aferin. Dön. Dön.
Lan altın gençlik diyorum sana bunlar. Altın gençlik gibi oldu.
Aferin. Aferin Buğra. Aferin, takip et, çık. Disiplinden kopma, devam et. Çık öne. Sencer gel Sencer. Bırakma Mustafa. Hadi devam et hadi. Aferin çık. Kale.
Uzun oyna uzun. Oğlum uzun oyna uzun. Korkma uzun oynamaktan ya. Git git Yağız. Git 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 git. Bırakma git. Git geçersin Yağız onu. Git eliyle alamaz. Dön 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 Yağız dön. Aferin Sencer. Aferin. Gel buraya gel, savunmaya gel. Gel yavrum. Aferin, git Rüzgar. Git Rüzgar. Git. Mert Seçkin gel. Mert Seçkin gel.
Koşu, koşu, koşu.
Bırakma Arda. Haydi Arda. Haydi Arda. Mert konuş Mert. Dön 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 Yağız dön. Aferin Sencer. Aferin. Gel buraya gel, savunmaya gel. Gel yavrum. Aferin, git Rüzgar. Git Rüzgar. Git. Mert Seçkin gel. Mert Seçkin gel.
Koşu, koşu, koşu.
Bırakma Arda. Haydi Arda. Haydi Arda. Aferin Mert. Aferin Mert. Bu iş.
Hadi Yasin abi. Gökay abi nerede?
Aferin Mert. Aferin. Çık kale çık.
Hocam hep gözüm kapalı çıkıyor. Nasıl oldu buraya böyle bir şey?
Ne var yani burada bağırmıyor. Oturun. Oturun. Gel. Yusuf sen giriyorsun oyuna. Mert dinlenebilirsin. Yusuf giriyor oyuna.
Haydi oğlum be. Haydi Ali yaparsın.
Gençler ne oluyor? Ne oldu? Çok mu yoruldun?
Hayır hocam.
Bir şey söylememe gerek yok zaten.
Gelmiş burada YouTuber ne alaka? Hele su versin.
Nurettin ısın. Gençler biraz daha oyun disiplininden kopmayın diyorum size. Oyun disiplininden kopmayın. Kopma oyun disiplininden. Rakibimiz iyi. Şu ana kadar karşılaştığımız en iyi rakip bu burada. Farkındasınız değil mi?
Öyle bir gücümüz olduğuna inanıyorum ben sizin.
Haydi.
Çıkın kendinizi gösterin.
Haydi gençler, haydi.
Kazanırsınız, kazanmazsınız. Akşam beraber eğleneceğiz.
Haydi gençler.
Hadi bakayım göreyim sizi.
Hani oğlum bizimkiler nerede?
Bu taraftayız.
Evet.
Yusuf izle oyunu. Topu izle. Hocam kaleciye faul var hocam. Aferin Yusuf. Aferin Yusuf.
Evet, bir şeyler söyle kameraya. Nasıl ya? Evet. Biraz antrenman eksiği. Antrenmanlara gitmiyorsun. Evet. Gece erken uyuyor musun? Vur lan. Çek vur lan. Vur. Faul hocam. Arda topu dibine git.
Mert. Arda ile Mert.
Kaleye vur kaleye.
Aferin koçum sana. Aferin, aferin. Çok iyi, aferin sana. Aferin Yusuf. Git Mert, git Mert. At pasını.
Ah be.
Hocam, Cem hocam. Cem hocam. Sesi kapattım da. Biri
Can hocam eldiven ne kadar geldi.
Git hadi. Hadi git. Git. Elini alamaz.
Şu anda turnuvadayız.
Git. Git.
En son zamanda tam Ya
Ya hadi video çek, video çek. Ali geri. Muhammed seni tek de düşünme. Aferin Muhammed. Adam az. Silo önünde kal adamın. Kaleyle arasına gir.
Şuradan bir eldiven al hemen git gönder de gitsin hemen.
Kaleyle arasına gir Silo.
Kartı verdik.
Silo'yu bununla bir fotoğraf çeksene.
Ya sen orada kal.
Fotoğraf çek, fotoğraf bu adamla 7 numaralı. 7 mi? 7 yok 52 fotoğraf çek.
Muhammed gel. Gel Muhammed. Gel Muhammed. Aferin Süleyman, yapış bırakma.
Yapış bırakma Silo.
Süleyman yapış.
Aferin Yusuf.
Bırak.
Atıf. Atıf.
Altını üzerine. O.
Ver. Atıf. Atıf savunma oyna. Savunma oyna. Silo uzat ayağını. Silo uzat ayağını.
Hocam el var hocam. Hocam var hocam.
Arda, Arda sakin ol. Sakin ol.
Heyecan yapma. Köşeye.
Arda köşeye. Sadece köşeye.
Uygun adım. Marş.
G
Yürü lan. Marş dedim.
G G M G G M G G M G G M G G M G G M. Hayır oğlum ne sandın? G G
Abi.
Kıt abur.
Aha, adam bunlar asker ya.
Uygun adım.
Askerler ya.
Marş.
G G
Neler Ne hissediyorsun?
Güzel hissediyorum.
Güzel mi?
Evet.
Jeton bitti. Kale. Git Mert, git Mert, git Mert. Git Mert. Arda korkmadan topa bak ya. Git Mert, git Mert, git Mert. Aferin, aferin. Daha taşı sen biraz. Git Mert. Çağan gitti, Çağan gitti. Evet. Aferin. Çağan biraz daha yaklaşmamız lazım. Çok. Hadi be. Aferin, aferin. Dön, dön topa. Aferin. Allah'ım ya. Buğra niye orada hala ben adamda, ben onu anlamıyorum. Olsun, hadi hadi yerleş, toparlan, hadi toparlan. Hata yapacak.
Ya hadi.
Bırakma. Vur kale. Vur kale. Oyna. Vur kale, vur. Vur.
Vur.
Takip et.
Hadi Sencer.
Ya Arda bu kadar mı güçlüsün ya? Canlı yayın mı? Git Mert, git Mert, git Mert, git Mert.
Hadi be.
Takip et Mustafa, takip et. Evet.
Bravo Mustafa.
Mert. Buraya, buraya git geri. Hocam.
Bunların arkasından bir sonraki maçlarımız oynayacak.
Kale. Hocam. Arda Mert. Arda Mert. Daha iyi, daha iyi Mert, daha iyi. Hadi dön topa. Çık kale, al eline. Gönder Mustafa'ya doğru. Ya Buğra sen niye giriyorsun ya? Ya Mert! Ya kalende kalsana! Gel, gel Arda, karşıla Arda, karşıla. Yanları arka. Aferin. Gel Maksut. Gel buraya. Buraya gel. Aferin Yusuf, gitme, gitme. Bırakma, uzat ayağını. Evet. Buraya Mert. Tamam.
Ne oldu lan, gördün mü?
Bırakma, bırakma, bırakma. Aferin, aferin.
Aferin, aferin olsun.
Lan Yusuf, ne yapıyorsun lan? Geldi. Adamsın Yusuf. Ana çıktı ya.
Aferin Rüzgar. Git Süleyman. Bırakma Silo.
El var el.
Ne el lan?
Eliyle tuttu kendisi.
Oyna.
Ya ne yapıyorsun? 6. 7 oldu.
Hayır, aç aç.
Başta CK Timur dördüncü olmak üzere Artvin CGM takımı. Evet, yine hayat.